Tarihin en çok tartışılan figürlerinden birine, Sultan ikinci. Abdülhamit'e yakından bakacağız. otuz üç yıllık saltanatı boyunca kimileri için bir kurtarıcı, kimileri içinse bir tirandı. Peki bu karmaşık hükümdar gerçekte kimdi? Biliyor musunuz, kendisine takılan iki lakap aslında her şeyi özetliyor. Batı'da bastırdığı isyanlar yüzünden ona Kızlı Sultan dediler. Ama kendi imparatorluğunda modernleşmenin en büyük mimarıydı. İşte bu iki zıt miras onun dönemini anlamak için kilit nokta. Bir yanda baskı, diğer yanda ise müthiş bir inşa. Bu sorunun cevabı aslında her şeyin başladığı yerdi. Yani Abdülhamid'in devraldığı o uçurumun kenarındaki Osmanlı İmparatorluğu'nda gizli. Şimdi şöyle düşünün, Abdülhamid otuz üç yaşında tahta geçtiğinde aslında ona bir taç değil adeta bir enkaz teslim edildi. Borçlar, isyanlar, dış müdahale tehditleri, durum gerçekten vahimdi. Tahta çıkışını çevreleyen olaylar tam bir felaketler zinciri gibi. İmparatorluk resmen iflas etmiş, kasada para yok. Amcası Sultan Abdülaziz bir darbeyle devrilmiş, yerine geçen abisi beşinci Murad'ın akli sağlığı bozulmuş. Bütün bunlar yetmezmiş gibi kapıda da Rusya ile başlayacak yıkıcı bir savaş var. Yani tablo şu. Hazine tam takır, Avrupalı alacaklılar kapıda ve Balkanlar adeta bir ateş topu. İmparatorluğun tamamen çökmesi an meselesi. İşte Abdülhamid için tek bir çıkış yolu vardı, mutlak kontrolü ele alıp devleti demir bir yumrukla yönetmek. İşte bu kararı tarihe istibdat dönemi olarak geçecek olan o meşhur otuz yıllık mutlakiyet yönetimini başlattı. Abdülhamit iktidarı çok metodik ve hatta acımasız bir stratejiyle tamamen kendi elinde topladı. Yaptığı şey dahice bir siyasi manevraydı. Önce reformcu bir imaj çizdi, anayasayı kabul etti, meclisi açtı ama Rus Savaşı'nın getirdiği kaosu mükemmel bir bahane olarak kullanarak sadece iki yıl sonra hem meclisi dağıttı hem de anayasayı rafa kaldırdı. Artık siyasi güç tamamen onun elindeydi. Bu yeni düzende güç artık geleneksel hükümet merkezi olan Bab-ı Ali'de değildi. Her şey Yıldız Sarayı'na, yani doğrudan Abdülhamid'e bağlanmıştı. Kurduğu devasa hafiye ağı, uyguladığı katı sansür ve sürgün tehdidiyle imparatorluğun her köşesini kontrol eden, korku ve bilgiye dayalı yepyeni bir sistem inşa etti. Saltanatının daha en başında yaşanan Ali Suavi darbe girişimi, onda asla geçmeyecek bir devrilme korkusu, bir paranoya yarattı. Ve bu korku otuz yıl boyunca hem kişisel hayatını hem de bütün siyasetini şekillendirecekti. Ama ilginçtir ki kendisini saraya kapatmışken imparatorluk için kurduğu hayaller saray duvarlarının çok ötesine uzanıyordu.
İşte o büyük çelişki tam olarak burada başlıyor. Sarayına kapanmış bu paranoyak hükümdar aynı zamanda imparatorluğu demir ağlarla ören bir mühendis gibiydi. Yaptırdığı beş bin beş yüz kilometreden fazla demiryolu sadece ticareti canlandırmakla kalmadı, aynı zamanda isyanları bastırmak için askeri birliklerin hızla bölgeye ulaşmasını da sağladı. Modernleşme hamlesi gerçekten her alandaydı. Kızlar için açılan okullar, modern hukukçular yetiştiren fakülteler, Alman uzmanlarla yeniden yapılandırılan bir ordu ve imparatorluğun en ücra köşelerine bile ulaşan telgraf hatları. Amacı çok netti. Batı'ya hem askeri hem de idari olarak direnebilecek, eğitimli ama kendisine sadık bir nesil yaratmak. Gerekirse kişisel özgürlükler pahasına. Bu arada ilginç bir detay daha var. Bu kadar sert bir otokrat olmasına rağmen sıkı bir Sherlock Holmes hayranıydı. Belki de o tümden gelim ustasında bilgiye ve komploları ortaya çıkarmaya dayanan kendi yönetim tarzının bir yansımasını görüyordu, kim bilir. İmparatorluk Avrupa'daki topraklarını birer birer kaybederken Abdülhamit çok büyük bir stratejik değişikliğe gitti. bin sekiz yüz yetmiş sekizdeki Berlin Antlaşması imparatorluğun kimliğini resmen bir gecede değiştirdi. Çoğu Hristiyan olan beş nokta beş milyon insan kaybedilmişti. Bu ne demek? İmparatorluk artık ezici bir çoğunlukla Müslüman bir yapıya dönüşmüştü. Çok uluslu Osmanlıcılık fikri artık işe yaramayınca Abdülhamit elindeki en güçlü karta sarıldı: halifelik. Tüm Sünni Müslümanların lideri olarak bu ünvanı imparatorluğun yeni birleştirici gücü ve meşruiyet kaynağı haline getirdi. Ama kaderin cilvesine bakın ki imparatorluğu kurtarmak için attığı adımlar aslında kendi sonunu hazırladı. Nasıl mı? Modernleştirdiği ordu ve açtığı okullar onun mutlakiyetçi rejimine karşı çıkan, anayasa ve özgürlük isteyen yepyeni bir nesil yarattı. Ve sonun başlangıcı bin dokuz yüz sekizde geldi. Kendilerine Jön Türkler diyen ve ironik bir şekilde Abdülhamit'in kendi okullarında yetişmiş olan subaylar Makedonya'da isyan ettiler. Sultanı otuz yıldır askıda tuttuğu anayasayı yeniden yürürlüğe koymaya mecbur bıraktılar. Artık otokrasi dönemi bitmişti. Çok geçmeden tahttan indirildi ve Selanik'e sürgüne gönderildi. Onu deviren Jön Türkler ise İmparatorluğu Birinci Dünya Savaşı felaketine sürükledi. Abdülhamit, ömrü boyunca korumak için mücadele ettiği o koca imparatorluğun çöküşünü bir mahkum olarak izlemek zorunda kaldı. İşte geriye bu büyük soru kalıyor. Abdülhamid'in demir yumrukla yaptığı modernleşme hamleleri, kaçınılmaz çöküşü sadece biraz erteleyen bir çaba mıydı? Yoksa farkında olmadan kendisinden sonra kurulacak modern cumhuriyetin temellerini mi atmıştı? Bu, son büyük sultanın bize bıraktığı en büyük paradoks.